Hepinize merhabalar. Bugün yeni serimiz olan A Plague Tale Innocence oyununa başlıyoruz. Bu oyun uzun süredir oynamak istediğim bir oyundu ve şu anda zaten başlıyoruz. Oyun hikaye odaklı, dram konulu bir oyun. O yüzden dediğim gibi çok merak ediyorum. Şöyle yeni oyun diyeceğim de fazla uzatmadan. Dinleme modu kulaklık, baş üzeri gösterge, standart veya sürükleyici. Yok, ben standart diyeceğim. Şöyle barları falan görelim, cam barını falan. O yüzden onayla dedim. Aile arması seç. Ya şunu seçeceğim ben. Zaten şöyle burada bir ay, burada bir tane mavi güneş. Türk sembollerini anımsattı bana. O yüzden içimden o armayı almak geldi. Güzel. De rune mirası veya de rune, bilmiyorum. Oyun veba salgını döneminde geçiyor. O yüzden zaten buradan çok güzel bir dram çıkabileceğini zaten büyük ihtimal tahmin ediyorsunuzdur. Güzel. Ve şu an başlangıç yaptık. Fransa Krallığı.
You are dawdling, Amicia. How will you be able to follow the lords at hunt?
Kasım 1348 miydi?
Is that your only ambition for me?
Göremedim.
To follow? I will beat them and I will watch them eat my dust as I forge ahead. But for that I shall need a good horse.
You've been going on about this walk for ages. Why here?
The tree.
Ağaç için.
Which tree?
The apple tree, father. I want to take the knight's challenge once more.
Şimdi burada bir tane köpeğimiz var.
The Knight's Challenge. But you're not 10 years old anymore, you know.
Oh, please, father. I've trained hard for this.
Evet, bunun için çok sıkı çalıştım.
All right, let's go.
Ne oluyor? Şöyle köpeği sevdik de. Evet, şu an bir anlamı yok zaten. Neyse, zaten anlam için değil sevmek. Sevmek için sevilir.
Look at Leon.
Şöyle.
The Guyenne beast is in a hurry to fight it out.
Ha, Leon. Köpeğin adı Leon.
<laughs> Your beast thinks with its stomach, as usual.
<laughs> Well, there's something you both have in common.
Şu an grafikler güzel.
That's harsh.
Ortam sakinleştirici bir ortam.
Go on, boy. You'll find the prey. I believe in you.
Don't get your hopes up. Let's keep going.
F'ye tıkladım da bir etkisi olmadı maalesef. Ya bir dur diyeceğim. Bir pardon. Tamamdır.
Look, your mother's ribbon is still here.
Oyunun sesini açtım. Şu an devam diyoruz.
This is where I courted her, you know.
Yes, father, I know. If only she could come with us.
Ne yapacağız biz burada?
We all have obligations, Amicia.
Ya tabii ki.
You know, in a family.
Amicia bizim ismimiz.
Hey! I'm trying to tell her something.
Ne oluyor lan? Bir sorun mu var?
Such authority, Knight de Rune.
Go!
Derun, ha Derun bu adamın ismiymiş.
Bring something back for once.
Güzel.
Right. As I was saying, we all have obligations. I have to manage these lands.
Bu adam herhalde bir lord falandır.
Your mother has to take care of your brother, and you...
Biz de kızıyız.
And I hardly ever see you. I see Mother even less.
Listen.
We're here for you now. So, follow me, daughter.
Takip et, güzel.
Hey, wait!
Herhalde şu an koşabileceğiz.
I hope you have your sling.
Evet, zaten öyle.
Of course.
Umarım sapının yanındadır. Talim yapacağız burada.
Come on, then.
Ha, buradan geçeceğiz.
Do you dare to enter the Trials Gate?
Amicia de Rune fears nothing.
This apple tree was planted when you were born.
Aynen, Amicia bizim ismimiz.
It will prove your worth.
Sir Knight, what are the terms of the test?
Öyle mi diyorsun şövalye?
The sacred apples of the sacred apple tree have been corrupted by a great evil. If you destroy 6 of these rotten apples by the time I count to 10, I will make you a knight.
Aynen, şu an talim yapacağız.
I accept your challenge.
Beni bir şövalye.
I can see some stones near the trunk over there. Go and get them and tell me when you're ready.
Güzel. Şunları alacağız. Sonra hazır olduğumuzu söyleyeceğiz. Ve burada bir talim yapacağız.
Ready? I'll show you I'm not a child anymore.
Başarılı olursak şeyiz.
All right, come back.
Tamam, geliyorum.
Stand behind this trunk. You'll shoot from here.
It shall be done.
Güzel. Şu an buradayız. Sapanla şu tüm elmaları herhalde indireceğiz.
So here we go.
Atışını hazırlamak için ha şöyle
1, 2, 3, 4, 5.
bir kez daha.
Come on, Amicia.
Şimdi şu.
6, 7, 8,
Ya ben klavye mouse oynuyorum. O yüzden burası birazcık kolay benim için.
And this is how Amicia becomes a true knight.
9.
There.
Bu kadar mı?
Well, well, I must say I'm impressed.
Güzel.
But your sling is frightfully noisy.
Rica ederim, teşekkür ederim.
It was a present <laughs> from you.
Oh, yes, I'd quite forgotten.
Ne oluyor?
Goodness, what's up with him?
Leon
He must have smelled a rabbit. Come on, quickly.
bir tavşan kokusu almış olmalı.
You go ahead. I'll catch up with you. You're much faster than I.
Sen önde git. Eğilmek için C'ye tıkladım. Leon! Koçum ne oluyor orada?
Leon! Wait for me!
Tamam, geliyorum. Beni de bekle. Atlayacağız. Güzel. Ya keşke gamepad'le oynasaydım ya.
Leon!
Keşke gamepad'le başlasaydım oyunu.
A hunting dog <laughs> is not supposed to lose its hunter.
Ya nereye gitti o?
Leon!
Göremiyorum ki ben.
Where did he go?
Bu arada umarım şu arka plandaki müzikten telif falan yemiyoruzdur.
Ah, there you are. What did you smell? Oh gosh, a wild boar. What a good dog.
Aynen, bir yaban domuzu var burada. Ne yapacağız?
Did he find something?
Aynen, yaban domuzu bulmuş. Şunu alacağım. Ha, ben mi avlayacağım?
Come and see, a wild boar.
Some game. This will do nicely for a little feast.
I could use my sling.
Well, that might work, but you'll need to get closer.
Hop, öyle diyorsan sen yılların şövalyesisin.
This grass will keep you hidden if you stay low.
Güzel, şöyle yaklaşacağız.
It's drinking. Time to make my move.
Ya yapacak mıyız biz bunu? Gizlice. Tamam zaten.
Do not.
Hayır be, yapamadım.
Find a way to sneak up. You have to hit the head.
Neyse devam edeceğim o zaman. Hala da demek ki bir şansımız var.
Careful. You have to aim for the head.
I'm doing my best. I want that feast.
I know.
Neredesin sen? Tamam görüyorum.
You can do it, my darling.
There you are.
Ya kafasına nişan almak diyorsun da.
Use the high grass. Stay low.
Öyle kolay değil ki.
Nice shot.
Evet böyle denedik de.
Does hunger always make you this accurate?
Huh.
But the feast isn't on your plate quite yet.
No!
Ama hala bizim değil.
No, no, no! Go, Leon! Don't lose the scent!
Tamam kaçıyor, biz de kaçan kovalanır taktiğiyle devam ediyoruz. Hop aman dikkat. Şimdi burada bir şeyler
I promise you, tonight we shall dine like kings!
olacağını düşünüyorum ben. Şöyle hikaye birden aniden kopması lazım.
I have no doubt we will.
Güzel.
Don't give up, Leon! I'm coming, Leon!
Tamam Leon, geliyorum ben de. Ben de geliyorum.
Keep him there and you'll get a piece for yourself!
Şimdi sağ mı sol mu? Hayda. Ben sol diyeceğim.
The boar. It's bleeding.
Ne oluyor? Tıkladım ya. Ha güzel. Şimdi şöyle atlasam mı? Atlayacağım. Altından geçmedim.
He stopped barking. He must have found it.
Aynen öyle. Havlamayı bıraktı. Demek ki bulmuş olabilir. Hayda.
These breeches were almost new.
Neyse artık.
Someone's not going to be happy.
Domuzun laneti oldu. Şöyle. Dur C'ye tıklayacağım. B'ye girdik.
The trees.
Şöyle atlayacağız.
What did that? Leo, come here!
Ne oluyor lan? Bir olaylar mı var bizimki?
It's the boar. But how?
O ne oluyor lan? Leon bunu...
Leon couldn't have done that.
Yok lan yapamaz. Bu kadar kısa sürede yapamaz en azından.
Leon! Come here!
Leon!
Leo!
Ya havlamayı falan da kesti, bir sorun.
Leon! I'm here! I'm coming!
O ne lan? Ya can çekişiyor bizim köpek. Öyle mi? Leon'u bul. Ne oldu lan bir anda öyle? Ölüyor mu lan? Ben tam olarak göremedim ve evet.
Dog. Who did this?
Yaban domuzu. Oha lan o ne?
Leon! Leon!
Arkadaşlar ne oluyor burada?
Devilry is this? We must go.
Cidden şeytani şey.
Immediately.
Burada paranormal bir şeyler döndüğünü artık kesinlikle anladık. Güzel ve şu an oyunun intro kısmını, giriş kısmını tamamladık. Herhalde şu an asıl hikayeye geçiş yapıyoruz. Yani asıl hikaye dediğim İşte intron sonrasındaki kısmına devam ediyoruz. Tamam, geri döndük. Leon'u kaybettik. Ya ne oldu orada?
I shall organize a hunt.
Neden böyle bir şey? Ben böyle paranormal bir şeyler olduğunu bilmiyordum bu oyunda.
Go and find your mother. Tell her I must speak with her. She's probably...
Looking after Hugo. Yes, of course.
Evet, büyük ihtimalle Hugo'ya göz kulak oluyordur. Hugo bizim kardeşimiz mi?
Amicia. He was a good dog.
Aynen. O olayı anlamadım ben.
Where are the rivets for reinforcing the door? I haven't been able to make them yet. Did you hear about the English troops arriving? Good day, Lady Amicia.
Geliyorlar mı lan? İngilizler buraya mı geliyor? Selamünaleyküm lan ben.
Those new rivets will have to wait. By the way, any news about the town? Everyone is on edge. Some were bitten during the night.
Dur şöyle birazcık dinleyelim.
Sounds like the English to me. Now, why would the English go and bite people?
İngilizler gibi.
I don't know, to keep us off balance.
Beyler, Allah yardımcımız olsun. Ben şöyle buradan devam edeceğim. Annemizi bulmamız gerekiyor. Tamam, orada bir şey mi vardı? Güzel, şunu aldık.
Oh, Lady Amicia, you're back.
Merhaba, ben Lady. Aynen, Lady Amicia.
Theo, there's an emergency. Get the others and go and see my father as soon as you can, all right?
All right. By the way, I've set up some targets for your sling behind the stables.
O nereden çıktı lan?
Oh, thank you.
Bizim kim öyle bir şey söyledi? Ben duymadım. Kızın babası herkesi topla falan demedi gibi. Evet, şu atı da bir sevelim. Güzel bak. Köpeğimizi kaybettik. Leon'u kaybettik. Siz dikkatli olun. Savaşçı olun. Ben de buradan devam edeyim. Ya ben nereye gideceğim? Ha şurası mı? Bak burada bir yer var. Yok lan, domuzlar falan var burada.
Oh, Lady Amicia, did you have a good walk?
Later, Flore. Tell the others that the forest is out of bounds until further notice.
Ha şey olayı yüzünden söylüyor. Ya ben
Yes, I'll tell them.
tamamen olayı kaçırdım.
Keep us from evil.
Evet, şeytani bir olay var lan.
May you forever grant us health and keep plague from our door.
Nasıl unuttum ben onu? Hacı.
Take care of Leon, please. He deserves his place at your side, even if he was a bit naughty sometimes. Goodbye, my darling dog.
Aynen öyle. Ya şimdi ben gitmem gerekiyor bizim.
Ya iyi de annemiz nerede? Oyun şu anlık bize öyle bir şey söylemiyor. Bir ipucu falan yok.
I hope Mother's not too busy.
This sunshine won't last long.
Ha, sanırım doğru geldik.
The rain has already ruined the harvest. People are dying of hunger.
Oraya geçeceğim herhalde. İnsanlar açlıktan ölüyor. Zaten durumlar kötü.
We're lucky to be in this house. Mark my words.
Ah, Gabrielle, is Mother upstairs?
You're right about that.
Ha güzel. Üst katta mı?
Yes, she spent the night there. The little one had another one of his attacks.
Başka bir atak.
She won't be in a good mood.
Önemli bir hastalık falan mı? Güzel. Kapıyı kapatalım. Bizim armayı da, aile armasını da şu an görüyorsunuz orada. Şimdi sol mu sağ mı? Sağ diyeceğim ben.
Did you hear what happened at the village?
People being bitten. Kids too, can you imagine?
Ha doğru lan, ısırılan insanlardan da bahsettiler.
Each time it happens at night.
Sadece köpek falan değil.
Famine, war on our doorstep, and now vampires?
Oh, we must have sinned something rotten to be punished so.
Ya ben bir tek köpeğimiz aynı şey o durumu yaşıyor sandım.
Oh, Lady Amicia, hello. I didn't see you there.
Yok, insanlar falan da ısırılmış.
Yes, hello, milady.
Hello.
Tamam, merhaba dedik. Şimdi şuraya mı gideceğiz? Kullan dedim. Evet, demek ki herkes şu an telaş içerisinde. İnsanlar ısırılıyor falan. Bir de öyle böyle ısırılma değil.
Cinnamon. I'd almost forgotten what it smells like. They were right to hide it.
Ne oldu? Evet, herhalde burası
Father would put it in every dish.
opsiyonel bir şeydi.
The smell of your cooking warms the heart.
Oh, it's nothing much, but I think you'll like it.
I'm sure I will.
Ya insanlar açlıktan ölüyor diyorsunuz. Burada ekmek falan var. Evet, şu an zaten sapan falan kullanmanın da bir anlamı yok. Yanlışlıkla tıkladım zaten. Tamam, demek ki biz sol tarafa doğru gidecekmişiz. O yüzden tekrar geldim buraya. Şimdi sağ mı sol mu? Sol zaten yok. Şöyle sağ taraftan yardırıyorum.
Yes, Lady Beatrice, leave it to me.
Onu bana bırakın.
Louise, have you been to see Mother?
Indeed, do you want to see her?
It's important.
Evet, neden görmeyelim ya? Neden herkes?
Father's orders.
Oh, in that case, I have to finish your room. By the way, I've left a little something for you on your bed. Come and see if you like.
Yatağına küçük bir şey. İstersen gel bak.
Thank you.
Tamam, geliyorum. Ne bıraktım bakalım. Burada bir şey var.
It's the placemat that Mother made for me when I was a little girl.
Tabak altlığı şöyle.
I've been looking for it everywhere.
Dur dur.
Thank you, Louise.
Ha, her yerde bunu arıyormuşuz. Güzel, şöyle görüyorsunuz, bayağı da güzel bir şey. Evet, ben bayağı hoş buldum. Bizim kızın zaten annesi yapmış bizim kız çocukken.
You're welcome, sweetness. Look after it now.
Oh, Leon.
Ha, Leon'un şeyi.
What am I going to do here without you?
Leon'un yeri burası. Tamam, devam edelim o zaman. Görüşürüz. Biz şimdi şuraya mı doğru gideceğiz? Yok, burada bir şeyler yok gibi. Bir kitap var. Evet, o zaman herhalde o ne lan? Ne enstrüman bu ya? Bu enstrümanları da bir türlü, müzik aletlerini bir türlü ismini bilmiyorum. Çoğu oyunda karşılaşıyoruz. Dur şimdi neresiydi? Bak burada bir oda vardı. Tamam, sen buradasın. O zaman demek ki şurası. Bakalım bizimkiler burada mı? Ve zaten sinematiğe geçti. Demek ki buradalar. Bu arada bu bölümü kısa tutmaya çalışacağım. Sonrasında yine 30 dakika, 35 dakika falan diye devam edeceğiz. Evet, bizim annemiz herhalde.
Mother?
Aynen.
You know you're not supposed to be here.
I know, but something attacked Leon in the forest.
My dear, I really wish I had the time to listen to your adventures, but...
Ulan bizim kızdan daha genç gözüküyor da neyse, şu an konumuz o değil. Evet, atlar falan, İngilizler saldırdı mı şu an?
But it's true. Leon was lying there on the ground, and then he was...
Shh! You are to stay here with your brother.
Burada kardeşini, ya bu kadında bir sorun yok ama.
What? Why? What's happening?
Close the door behind me and do not open the shutters, whatever happens.
But Hugo...
Neden herkes öyle davranıyor? Ya zaten tamam, şu an susuyorum.
He is not contagious. I realize you hardly know him, but he will be all right.
Evet, şu an bizim aile bağımız falan yok gibi.
Trust me, Amicia.
Yes, Mother.
Ne oldu ya? Herhalde savaşın ortasındayız. Ailemizi falan belki de hiç görmemişizdir. Ama şu an kardeşimize göz kulak olmak zorundayız ya. Dur, geçmek için. Ne geçmek için lan? Bir şey geçmeyeceğim ben. Şimdi acaba buradan izleyebilir miyim ben? Ne oluyor lan? Saldırı mı var yoksa bizimkiler, bizim adamlar, bizim askerler savaşa mı hazırlık yapıyor? Umarım öyledir. Tamam, şuraya geldim. Şurası var. Yok, kullanmayacağız. Ha, şunu yok, okumayacağız.
All these potions. Mother, will you ever be able to cure him?
Ya çok demek ki bizim Hugo'ydu galiba kardeşimizin ismi. Ha, burada zaten Hugo. Yok, anne değil ama ben buradayım.
How long has he been here? 4 years? 5?
Annesi herhalde bir çözüm arıyordur bu hastalık için. Bulaşıcı değil ama bayağı tehlikeli, ölümcül bir hastalık gibi.
Where is he? Hugo?
Hugo neredesin? Ha, buradasın. Bakalım.
Güzel, kardeşimiz burada. Ya evet, biliyorum aramız iyi değil.
It's me.
Hatta belki bilmiyorsundur beni.
Your sister, Amicia?
Evet, Amicia bakalım.
Hello.
We haven't seen each other much. Mummy will be back soon.
Move, come on!
Muhafız. Bizim muhafızlar mı yoksa? Ha, bunu izleyeceğiz zaten, güzel. Şey değil mi?
Did he talk?
Nicholas.
No, Lord Nicholas.
Oha lan.
He killed two of our men.
Lan bizim adam değil mi bu? Kızın babası. Amicia'nın aynen o.
Where is he?
Derium muydu ismi? Öyle bir şeydi. Nerede o?
I won't ask again.
Oğlun
Where is your son?
bir tane oğlu vardı.
In good hands.
Hugo lan öldürecek. Oha! Direkt aldı kafasını. Ev arayın hayda.
Is that Mummy?
Ya ufaklık biz buradan... Hayır hayır hayır, kaçmak zorundayız. Tamam, kapılar en azından dayanıklı. Nasıl kaçacağız lan? Hugo'yu çağırmak için. Gel lan buraya.
Hugo, come here.
Tamam sen.
What's happening?
Shh.
Tamam sonra anlatırım bak. Şu an hayda lan bunlar beni var ya.
I know you're here, kid. I don't have time to play games.
Bunlar beni delik deşik eder.
Where the fuck did they hidden him?
Hayda.
Hugo, it's me, Gabrielle. Come here quickly.
Tamam sen oraya git git.
Hey, you! What the hell are you doing? Where's the kid, huh?
Let's go.
Leave him alone.
Hayda ya bizim kadın
He belongs to the Inquisition.
But he's just a child. He's lost your mind.
Amicia'nın annesi. Yok Gabriel'i değildi o.
Amicia?
Shh. Oh no.
Leah!
Buraya mı gideceğiz?
I don't know anything.
There you go.
Hayır hayır.
That'll teach you.
No. I'm begging you.
Ya ne yapıyorsunuz be? Nasıl insanlarsınız siz öyle? Bir de çocuğu ne yapıyorlar?
It's very clear. Tell me, where is Hugo de Rune?
Anlamadım ben. Çocuğun bir özelliği falan mı var? Hayda. Yani herhalde vardır bir özelliği. Ya öldürdüler Gabriel'i. Evet herkesi delik deşik ediyorlar ya. Nasıl şerefsizsiniz siz ya? Azıcık insan olun. Tamamdır. Şu an biz kardeşimizi...
Amicia? What's going on?
Mother, I have to find Mother.
Aynen annemizi bulmamız gerekiyor. Henüz onu görmedik.
She'll know.
Ya İngilizler saldırmıştır büyük ihtimal. Tarih bilgim iyi değil.
Oh my God, Louise.
Sadece kısaca biliyorum.
Think it's funny making me run like that?
Yok bu da bizim
Amicia! Please.
Louis.
We need to move.
But don't worry, you won't die in vain.
Don't look.
Yok lan.
We serve a higher power.
Anne miydi lan o?
All right, let's check you're not hiding anything.
Lan bizim... Hayda, bilemedim ki. Yok lan, annesi değildir. Herhalde şeydir. Oha be.
No, no. No, Amicia. We have to keep going.
Tamam, şu anda ilerlemek zorundayız.
No idea. I only do the laundry.
Başka bir şansımız hiç yok.
This is your last chance. Tell us what you know about your mistress's research.
Ha, hanımın araştırması. O zaman demek ki bulmamışlar hala.
Lady Beatrice is a good soul.
Bulsalar bile direkt öldürmeyecekler.
There are still rooms to be searched.
Biliyorsunuz bizim çocukların annesi araştırıyordu bu hastalığı falan. Veya başka bir şeyler de araştırıyordur bunun yanı sıra. O yüzden düşman askerler haber almış. Güzel. Kapıya geldim. Kapıyı açalım. O ne lan? Bizim Hayır lan, bizim şövalyelerden değil.
Well, well, well. Where do you think you're going?
Ha güzel. Tamam, ölmemişsin sen. Ölme zaten.
My children.
Ya hadi hepimiz beraber gidelim. Şu an kaçmak zorundayız. Savaşacak durumda değiliz. Zaten büyük ihtimal ordumuz da yoktur doğru düzgün. Zaten insanlar açlıktan ölüyor.
What is happening?
Ne oluyor ya? Direkt zaten
We will be all right, do you hear me? Come on.
bizim babamızı işte kalenin lordunu zaten direkt öldürdüler. Demek ki bu adamların korkacak bir şey yok artık.
Hugo, take your sister's hand. I'll go first, and you just have to follow me, all right?
Ha, tamam, seni takip edeceğiz. Ya ben aslında bu videoyu
We have to cross the gardens.
burada bitirsem iyi olacak.
Amicia, hold your brother's hand.
Zaten görüyorsunuz sağ alt tarafta oyun kayıt aldı.
Follow me in silence, all right?
Tamam dur.
Yes. Yes.
Tamam, Hugo'yu yalnız bırakmayacağız falan, öyle kuralları anladık. Şimdi şöyle dur diyeceğim ve ben bu videoyu burada bitiriyorum. Oyun güzel başladı, etkileyici başladı. O yüzden güzel olacağını da zaten tahmin ediyorum. Pek bilindik patlayan bir oyun olmadı bu. Yani ben öyle biliyorum ama sevildiğini de biliyorum bu oyunu. Yani genel olarak yorumlar falan bayağı güzeldi. Ve o yüzden dediğim gibi güzel seri olacağını umuyorum ve öyle de düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, tekrardan dediğim gibi videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.